Ege'de, Mavi Vatan'da Türk toprağı Yunan işgali altında mı, değil mi? Öncelikle şunu bilmeliyiz. Ege adaları Lozan'da Yunanistan'a verildi cümlesi bir Yunan propagandasıdır ve içimizdeki malum Yunan sevicilerce topluma şırınga edilmektedir. Böylece Ege'deki tüm adaların Yunan'ın olduğu algısı yaratılmakta, haklı itirazların önü kesilmek istenmektedir. Halbuki tablo öyle değil. Gelin en basit haliyle anlatayım, takdir sonunda sizin olsun. Adalar konusuna etki eden 6 anlaşma vardır. Ancak kafanızı teknik detaylarla karıştırmayacağım. Zira son iki anlaşmaya bakarak konuyu net bir biçimde anlayabiliriz. Gördüğünüz gibi Lozan ve Paris Barış Anlaşmalarında Yunanistan'a bırakılan adalar tek tek isim isim yazılmış, hangi adaların Yunanistan'a bırakıldığı net bir biçimde böylece belirtilmiş. Afyon ya da İzmir Yunanistan'a bırakılmamıştır, Türkiye'nindir diye bir cümleye yer verilmesine gerek olmadığı gibi ismi geçenlerin dışında kalan 152 ada, adacık ve kayalığın ismi de tek tek bu anlaşmalarda yazılmamış. Ama buna rağmen yıllar içerisinde Yunanistan bu ada, adacık ve hatta kayalıklara yönelik çeşitli dönemlerde hamleler yapmış. Özal döneminde de, Çiller döneminde de, Demirel döneminde de karşılığında hep Türk Deniz Kuvvetleri'ni bulduklarından geri adım atmak zorunda kalmışlardır. Bakın, en kritik noktaya geldik. Türkiye'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu adalarla ilgili tanımı şu: Ege Aydak, yani egemenliği anlaşmalarla Yunanistan'a devredilmemiş ada, adacık ve kayalıklar. Yani diyor ki Türk devleti, şu listedeki adaların egemenlik hakkı Yunanistan'a devredilmemiştir. Ama bugün bu kapsamdaki adaların pek çoğunun üzerinde Yunan askerleri, Yunan bayrağı altında top ve tüfekleri Türkiye'ye çevrilmiş vaziyette hemen her gün talim yapmakta. Soruyu tekrar soralım. Ege'de, Mavi Vatan'da Türk toprağı Yunan işgali altında mı, değil mi? Bakın, Ümit Yalım, Cengiz Özakıncı, Onur Öymen gibi konunun teknik, askeri, tarihi ve siyasi uzmanlarıyla yüzlerce saat televizyonda canlı yayın yapmış bir kişi olarak elbette bir yorumum var. Ama başta da söylediğim gibi takdir sizlerin.